Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Ümraniye'deyiz. Yine ders niteliğinde bir kapıyla beraberiz. Çünkü her videomuzda anlattığımız kronolojik olarak birbirini takip eden arızalar silsilesi bu kapıda tam olarak bütün aşamalarıyla gerçekleşmiş. Nasıl olmuş? Olayın hikayesini şöyle anlatayım. Öncelikle defalarca bütün videolarda söylüyorum. Aman kapı hidroliğine dikkat edelim. Kapı hidroliğinin bakımlarını zamanında yaptıralım ve ehil olmayan kişiler asla kapı hidroliğini ellemesin. Ellediği zaman ya da bakımı yapılmadığı zaman, değişim yapılmadığı zaman ne oluyor? Normalde yavaşça kapanması gereken kapımız bir süre sonra bozulunca, yağını komple kaçırınca şu şekilde kapanmaya başlıyor. Peki bu şekilde kapanan kapı neye sebebiyet veriyor? İlk olarak Tolga Ustam şöyle gelelim. İlk olarak elektronik bir parça olan, mekanizma olan basacımızı devre dışı bırakıyor, kırıyor, arızalandırıyor, bozuyor. Basaç bozulduğu zaman kapı artık kilit tutmamaya başlıyor. Daha doğrusu basaç bozulmadan önce de bir hikayesi var. Önce basaç çalışıyor ama sert vurmadan dolayı kapının kanadı sallanmaya başlıyor. Kapının şurada gördüğünüz menteşeleri kırılmaya başlıyor. Bir süre sonra bu kanat da oynadığı için, sert açılıp kapandığı için kapının basacı da bozuluyor. Ve hatta bu kapıda öyle bir şey olmuş ki, çekelim ustam, artık sert kapanmaktan mermer bile bozulmuş. Şimdi burada hangi aşamalarda ufacık bir hidrolik arızasının nelere sebebiyet verdiğini, zamanında onarılmazsa nelere sebebiyet verdiğini gördük. Şimdi de sıra bu hale gelmiş bir kapı Tolga Ustam'ın müdahalesi sonunda nasıl sapasağlam hale gelecek onu izleyelim. İşlemlerimizi tamamladık. Videonun başını hatırlıyorsunuz. Kapımız hem kanadı sallanıyordu, hem sert bir şekilde kapanıyordu, hem menteşeleri kırılmıştı. Şimdi şuraya hem de mermeri kırılmıştı. Dışarıdan içeri doğru gösterelim. Mermerimizi sabitledik. Menteşelerimizi sıfırıyla değiştirdik. Alt menteşemiz de aynı şekilde. Kapımızın kanadı aşırı derecede sallanıyordu. Şu anda milim kıpırdamıyor. Ve en önemli kısmı, kapımız yağ gibi sessizce, sorunsuz kapanıyor. Sizi şöyle alalım Tolga Ustam.
Evet, bu arada kapımızın rozetiyle kolunu da, rozetini değiştirdik, kolunu da sabitledik. Onları da ilave olarak binamıza hediye olarak yaptık. Efendim, sizlere iki önemli tavsiyem var. Birincisi, kapınızda hidrolik arızası olduğunda hafife almayın. Biraz daha bekleyelim, acelesi yok, para toplayınca yaptırırız diye bazen bu süre çok uzayabiliyor. Hidrolik arızaları kapının birçok arızasının ana sebebi. Çünkü kapınız ağır olduğu için bu kapının yumuşak bir şekilde, frenli bir şekilde kapıya çarpması lazım. Hidrolik bozulduğunda silsile şeklinde bu arıza birçok arızanın sebebi olabiliyor. İkinci tavsiyem de kapınızın onarımını yaptıracağınız zaman ev çelik kapısı olabilir ya da bina kapısı olabilir. Çağıracağınız ustanın daha önceki işlerini kontrol edin. Binanızdaki arızaya benzer arızaları kontrol edin ve bunu en uygun fiyata, en iyi işçilikle yapabilecek ustalarla çalışın ki sonradan başınız ağrımasın. Sonradan döndüğünüzde cevapsız telefonlarla karşılaşmayın. Sonradan defalarca aynı işlemi yaptırmak zorunda kalmayın. Binamızda böyle bir problem yaşanmış. Daha önce de bir tamir işlemi uygulanmış. Ama videonun başından hatırlıyorsunuz. Geldiğimizde tablo bu şekildeydi. Kapı darmadağın haldeydi. Tamir olmasına rağmen. İnşallah artık uzun süre kapımız sorunsuz bir şekilde çalışacak. Bina kapınızda kapanmama, sert kapanma, yüksek ses çıkartma gibi problemler varsa aşağıdaki numaradan ve aşağıdaki linkten haftanın 7 günü 24 saati bize ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi huzurlu, sağlıklı, mutlu, güvenli günler diler. Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Ümraniye'deyiz. Mehmet Bey ile birlikteyiz. Aydın Apartmanı'nın yöneticisi. Bina kapısını tamir ettik. Şimdi Mehmet Bey'in görüşlerini alıyoruz.
Ben daha öncesinde bir usta çağırdım. Geçici bir süre bize ya güzel bir şey yaptığını söyledi ama bizden bir miktar para aldı. Daha sonrasında kendisi telefona ulaşamadık. İsim neydi?
Ümit Usta.
Ümit Usta ile görüştük. Ümit Usta'nın işçiliği, beyefendiliğini çok beğendim ve herkese de tavsiye ederim. Gerçek bir başarı ve gerçek bir işçilik istiyorsanız Ümit Usta'dan destek alabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Bu videoda da bana da bir yer ayırdığı için ekstra teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet efendim, bina kapınızı en uygun fiyata, en iyi işçilikle, sorunsuz, uzun süre başınızı ağrıtmayacak bir işçilikle yaptırmak istiyorsanız aşağıdaki numaradan ve aşağıdaki linkten haftanın 7 günü 24 saati bize ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli günler diler.